Her günün bitiminde bir şeyler öğrenebiliyorsan, ömrün sana vazgeçilmez dostlar kazandırıyorsa, sabah daha bir gülerek açabiliyorsan gözlerini, büyüdüğüne üzülme. Bırak günler sende iz bıraksın. Bırak çizgilerin ve akların artsın. Yeter ki yarının dünü aratmasın. Hiç kimseyi yargılamayın. İnsanların içindeki yangınları, savaşları, acıları, ölümleri bilemezsiniz. Anlamaya çalışın, yardım edin, dinleyin ama asla yargılamayın. O insanın geçtiği yolları bilmeden onun yolunu kınamayın. Ya yardımcı olun ya da uzak olun. Zaten toz olan hayatları bir de siz duman etmeyin. Bu dünya acılardan kaçamayacağın kadar küçük, kaybettiklerini bir daha bulamayacağın kadar büyüktür. Eğer kalp temiz değilse içine döktüğünüz her şey ekşir. Hayat yaşamaya, sevgi ise paylaşmaya değer dostlar. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Her yağmur damlası bir yeşil yaratmak içindir. Sanmasınlar yıkıldık, sanmasınlar çöktük. Bir başka bahar için sadece yaprak döktük. Susarak unutmayı, yaşayarak alışmayı, güvenerek aldanmayı, severek kaybetmeyi öğrenmiş bir insan için yalnızlık dert değil, sadece zevktir. Üzenlere üzülme diyen çok olur da, üzenlere niye üzdünüz diye soran hiç olmaz. Herkesin derdi kendisine ağırdır. Ne kadar anlatırsan anlat, karşıdaki insan kendi yaşadığı kadarını anlar. Bir kadının elinden hayallerini almak, bir kaplanın yanından yavrusunu almak kadar tehlikelidir. Kadınlar yıkılmaz, yeniler, geliştirir ve hayata daha sıkıca ve hırsla sarılır. Her yenilginin ardından daha da güçlenir.
Önemli olan insanın nereli olduğu değil, kendini nasıl yetiştirdiğidir. İnsanın kendisi değil, karakteri güzel olsun. Birinin gözlerine bakmak, onun rüyalarına girmeyi göze almak demektir. Sevmeye kabiliyetin yoksa o gözlere bakmayacaksın. Allah'ım ne kimsenin eline ne de kimsenin diline düşürme beni ya Rabbim. Amin, amin, amin. Bir cenazede çok bağıranın acısı bağırmayandan daha fazla değildir. Ve şunu iyi bil, kimin ne kadar acı çektiğini bir Allah bir de kendisi bilir. Bazı insanlar size sadık değildir. Size olan ihtiyaçlarına sadıktır. İhtiyaçları değişince sadakatleri de değişir. Yüreğin neyin doğru olduğunu söylüyorsa onu yap. Nasıl olsa öyle de yapsan, böyle de yapsan eleştirileceğin kesin. Farklıysan ilk seni görürler ve muhtemelen ilk seni koparırlar. Bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. İhanetin zincirini tutan utansın, dönüp arkasına bakan utansın. Dost diye bağrıma bastığım insanlar, arkamı dönünce vuran utansın. Şimdi sahne senin, devam et. Ama sıra bana gelmesin, dua et. Herkesin bir derdi var, her derdin bir acısı. Acılarım katlanılmaz değil ama bir de tuz basanı var. Anladım ki insana yalnızlığını en çok yanındaymış gibi görünüp asla yanında olmayan insanlar öğretiyormuş.
Allah'ım, içimi sıkan, huzurumu bozan, beni mutsuz etmek isteyen herkesi hayatımdan çıkar. Amin, amin, amin. Yaşam geriye bakarak anlaşılır, ileriye bakarak yaşanır. Yalnızlığı sevdirdiler, yorulduk insanlardan. Bizi yoran şartların ağırlığı değil, halden anlamayan insanların sağırlığıdır. Yoruldum yaşamaktan, hep yanlış insanlarla uğraşmaktan, hep hayatın çilesini çekmekten yoruldum, yoruldum, yoruldum. O beni, ben de onu bekliyordum ve hiç konuşmadan bir gün daha sona eriyordu. Bak çayımın tadı yok yine, gel de bir avuç gülüşünü kat içine. Sen beni yenmedin çünkü ben seninle oynamadım. Hayat bir bisiklete binmek gibidir. Pedalı çevirmeye devam ettiğiniz sürece düşmezsiniz. Hiçbir zaman büyük konuşma. Hayat seni öyle bir noktaya getirir ki kendini sevdiklerinle savaşırken, nefret ettiklerinle selamlaşırken bulursun. Hayat bazen insanları birbirleri için ne kadar çok şey ifade ettiklerini anlasınlar diye ayırır. Gözyaşları gizli duyguları açığa vuran mektuplar gibiydi. Öyle çok güven ver ki ona, senden başka güveneceği birini aramasın. Öyle çok huzur ver ki ona, huzuru başkasında aramaya kalkmasın. Ve öyle çok sev ki onu, bir gün senden gitmeye kalkışırsa, senden daha fazla seven birini bulacağını sanmasın.
Galiba yoruldum. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Kendimi her kaybettiğimde seni de kaybediyor olmaktan yoruldum. Neden yorgunsun sorusuna cevap aramaktan ve bunu sormasınlar diye gülümsemekten yoruldum. Zaman su gibi akıyor, ne çabuk geçiyor yıllar. Bu ağarmış saçlar, titreyen eller, yorgun gözler benim mi? Ben miyim bu aynadaki adam? Boşa geçen zamana üzülmek, rüzgarı kovalamaya benzer. Zaman çabuk geçse de anılar eskimiyor. Zaman beklerken çok yavaş, korkarken çok uzun, kederliyken çok uzun, sevinçliyken çok kısadır. Hayatta hep mutlu olursam, hayalini kuracak neyim kalır? Beşiğimizden söktüğümüz çivileri tabutumuza çakmakla geçiyor hayat. Hayat bir öyküye benzer. Önemli olan yani eserin uzun olması değil, iyi olmasıdır. Sabırdan sonra söylenen söz ağır olur. Söyletmeyin. Unuttuğum bir şey olursa hatırlat demiştin. Sen insansın. Ne kadar iyi bir insan olduğunun önemi yok. Nasıl olsa ilk hatanda en kötü insan sen olacaksın. Öleceğiz bir gün, gömecekler, birkaç gün övecekler, sonra kalan malını bölecekler. Hatta memnun kalmayıp üstüne bir de sövecekler. Yaşın kaç olursa olsun çalışmanın, minnet etmemenin, kadına verilen değerin Anadolu medeniyetinin resmidir.
Gerçek dostlar menfaatleri bitene kadar değil, yürekleri yetene kadar sizi terk etmez. Fazla kurcalamayın hayatı, sağlığınız yerindeyse, vicdanınız temizse, yüreğiniz de güzelse, yaşayın gitsin işte. Hani demem o ki sevgili dostlar, bir yerinde yaşamın birileri bittiğini anlatıyorsa sevdalarını direnmek gerek. Direnmek gerek hem de nasıl? Hani diyor ya Ömer Usta, o güzel insanlar o güzel atlara binip gittiler. Gitmemişler oysa, gittilerse de geri dönmüşler. Sevdaları zulalarında konuşacakları günü beklemekteler. Hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. Rabbim yüreğinizdeki o güzelliklere hiçbir zaman gölge düşürmesin inşallah. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Yüreğinizdeki sevgileri, sevdaları sevdiklerinizle paylaşın. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Sevgiyle kalın.